Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. Siz kötü olursanız ben de kendimi kötü hissediyorum. Sizin için gene buradayım. Sizin için gene toplu bir fal e, yani hazırladım. Bir kahve yaptım ve içtim. Ben sizin için niyet tuttum. Bakalım ne çıkacak. Nedir haliniz? Çıksın falınız, bakalım ne çıkacak. Bugün de ne yani ne çıkacak size? YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı ve tüm bildirileri açmayı unutmayınız. Ne kadar takipçim olsun, ne kadar yorumcu olsun daha fazla size bakabileceğim. Ve daha sizden destek alıyorsan daha e, keyifle bakabiliyorum. Çünkü e, insan bir emek verdiği zaman karşılığından biri de bakıyor, görüyorsa, yani insanın eşi çalışıyor, eve her gece ekmek getiriyor. O teşekkür etmeyi bilmiyorsa insan da çok üzülür. Yani kimse üzülür ve duygulanır. Diyecek bu kadar emek veriyorum ama teşekkür etmiyorlar bana. Gerçekten o insandan soğur canım. Ben sizin için söylüyorum. Bunu unutmayınız. Abone olmamışsan abone olmayı, tüm bildirileri açmayı unutmayınız. Falcı Anne bir. Instagram'da sadece fal bakıyorum. YouTube'da zaten YouTube'da yorumunuzu ve sizi oradan bekliyorum. Her gün biliyorsun sizin için oradan kendinize göre seçin. Uyan kelimeleri kaldırın, uymayanı çöpe atın canım. Bakalım hepiniz birlikte niyet tutun ve bakalım size ne çıkacak. Bak niyet tutarsan arkadaşlar sağ elinle bu şehadet parmağını böyle yapıyorsun. Bütün gözünü kapatın. Yoğunlaşın. Neyse içine koyun öylesine. Ee, sonra fotoğrafını böyle açıyorsun. Fotoğrafını hem tabağını hem fincanın içini böyle çekin. Kamera olmasın. Fotoğraf olsun ki ben böyle bakabileyim. Kamera üç defa bakıyorum çünkü bakıp yorumluyorum. Bakıp yorumluyorum. Oradan artık göremiyorum. Üç defadır öyle yarıda kalıyor canım. Bunu sizin için açıklıyorum diyorum ya, siz yani başka bir gönderdiği zaman öyle olmasın. Bir de gerçek yaşını ve gerçek ismini de fincanın altından gönderiyorsunuz. Anladınız canlarım. Bakacağım ne hal, nedir haliniz, çıksın falınız.
Fincanı size gönder göstereyim önce. Fincanımızı, fincana bakalım, bu fincandan ne çıkacak size. Sayın arkadaşlar, bakıyoruz. Gerçek görüyorsun, maşallah hilal çıkmış önce. Bak altına bakın. Bak hilaldir size çıkmış. Bu fincanınızda çok güzel. Önünüzde hilal aydınlıktır ve gerçekten mükemmel bir yani e, gelecektir ve aydınlık görüyorum sizin önünüzde. Açık ve tertemiz bir e, sayfa görüyorum. Görüyorsunuz siz de benim gibi maşallah içiniz tertemiz ve gerçekten çok güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane size niyet de çıkmış ve bu altı niyetin içinden bir yolculuk, iki yolculuk var. O tekiler hayırlı kapılardır. Bu hayırlı kapılardan yani size hayırlı işler önünüzden gerçekleşecek. Rabbimin izniyle canlarım. Görüyorsun. Bak buradan maşallah bir at görüyorum önce. Görüyorsun böyle koşuyor bu at. Biri bekarsa Rabbimin izniyle evlenecek. Önü açıktır, evlenir ve iyi bir evlilik olacak. Her evli ise de arkadaşlar bu insan gerçekten bir mal sahibi, mülk sahibi olacak. Yani bir yerden beklendiğim bir şey var, o olacak. Görüyorsunuz buradadır ha. Yani burada. Böyle bir camı kapısı gibidir. Bir sadaka söylemişsiniz. O sadaka demişsiniz filan şeyim gerçekleşsin ben vereyim. Rabbimin izniyle gerçekleşir de bunu unutmadan birisine olduğu zaman hemen bir fakirin ya bir dilencinin ya bir hayvanlara yem alın. Yani verin, unutmayın bunu. Çünkü size güzel bir şey aç, açılmış bir güzel bir kapıdır yani.
İçiniz tertemizdir arkadaşlar. Bir kişi görüyorum dedikoduyu sevmeyen, içinde ne varsa aniden dişe de aynısını söylüyor. Hiç içinden bir şey bırakmıyor. Görüyorsun, Allah'ını seversen içine bakın. H harfi ve A harfi çıkmış. İki harf de diptedir. Belki görebiliyorsunuz. Bak şurada. H ile A. H ve A harfinden bir kişi gerçekten ve hanenize bir destek sağlayacak ve bir yardımı dokunacak bir kişinin, yani bir ailenize bir bekliyor bu insanı sanki. Beklemede gibi. Bir sürü şeyler böyle canlandırmışsınız kafanızda. E, sanki böyle diyeceksiniz, tüm erzakları karıştırmışsınız ve kafanızda canlandırıyorsunuz. Böyle değişik değişik renkli renkli ipleri görüyoruz burada. Bu renkli renkli ipler biliyorsun o kadar çeşit renktir ki, o kadar şeyler koyuyorsunuz kafandan ki kafanızı yastığın üstüne koyduğu zaman böyle değişik değişik soru işareti ve kendine kendini hakim oluyorsun, savcı oluyorsun, kendini ifade veriyorsun ve bir sürü böyle e, kendi kendine yani şeyler çıkarıyorsun. Diyor bunu söyleseydim, bunu yapsaydım, bunu etseydim. Sürekli böyle bir e, şey yapıyorsun, canlandırıyorsun kafandan. Neden bunu yapmadım, neden bunu etmedim? Böyle sürekli bir e, soru işaretin oluyor. E, gerçekten böyle değişik canım. Gözümü incitiyor gibi bu ışık. Bak arkadaşlar. Üç tane buradan kelimedir. Bir gelip birisi size yetiştirecek. Ve yetiştirin gibi, yani yetişti yetişmedi alev gibi böyle bir sinirleniyorsun bir. Bağırıp çağırıyorsun, dağıtıyorsun ve e, diyorsun niye bu dedi, neden söylemiş, ne? Bu bir dedikoducu bir insandır, kulak asma. Sen kulağından duymazsan, bilmezsen kulak asma. Bu insan böyle bir işidir. Seni böyle sadece sinir edecek, yalan yere bir şeyler söyleyecek, yalandır. Bunları inanma ve güvenme. Bak görüyorsun burada dört kelime sana söyleyecek. Böyle ateş gibi sanki, böyle ateş gibi sanki fırlıyorsun yerinden. Ama öyle bir şey yok canım.
Bak buradan böyle iki kişi birbirinize sarmış, dolmuş, böyle sarılmışlar birbirine. Gerçekten o kadar özlemişler ki birbirinizi. Uzakta ama bir yakından, bu uzakta olan gelecek Allah'ın izniyle ve birbirinize sarılacaksın ve mutlu olacaksın. Gerçekten keyifli bir günler ve saatler sizi bekliyor canım. Bak görüyorsun bayraklı bir kapıdır. Bak bayrak sallanıyor. Böyle devlet kapısıdır. Bu devlet kapısından ya bir e, atamaktır, ya bir işe gireceksin, ya bir e, mahkeme bekliyorsunuz, ya bir sonuç bekliyorsunuz, ya bir hastanede bir e, e, şeyi nedir? Hasta tahlillerini bekliyorsunuz. Yani bir devlet kapısıdır. Bir şey bekliyorsunuz ama nedir? Kağıt, masa, kalem böyle görüyorum. Rabbimin izniyle güzel duyarsın ve çok güzel daha olur. Allah'ın izniyle yani hayırlıdır, açıktır, yapabilirsiniz. Önünüzde istersen yaparsınız. Buradan iki kişi görüyorum. Bir bayan, bir erkek birbirinin ellerini tutmuş da el ele böyle ellerini tutmuş ve atı da önündedir. Görüyorsun at önünde burada durmuş. Onlar arka şey bayan arkanı çevirmiş ama erkek ona doğru bakıyor. Elini tutmuşlar. Umarım yazına kadar bir tatil bekliyor sizi ve oradan bir mutluluk ya da e, oradan bir balayı, yani balayı geçiriyorsunuz, evleniyorsunuz. Böyle bir mutluluk şahit inşallah oluruz, gerçekleşir umarım. Biri de sana böyle bir o atının başını tutmuş, sanki bir kişi size bir destek veriyor ve destek verecek. Ve gerçekten o destekten yani iyi bir şey olacak ve iyi bir netice göreceksin canım. Bilmiyorum, bir türlü bu işi ayarlamıyorum, yapam, yapamıyorum yani. Buradan küçücük bir penceredir de ama gene oradan da iyi bir mutluluk biri duyuyor ve istiyor oradan. Yaşı küçük bir insandır ama birisini çok seviyor ve çok birbirini seven iki kişi görüyorum. Bak kalbi buradadır. Çok küçücük bir kapı ama ileride çok güzel olur ve önü çok güzel açık olur. Allah'ın izniyle mutlu anlar olacak ve mutluluğunu görüyoruz.
Hem iyi bir insan olacak, hem iş hayatından hem de aşk hayatından başarılı yollar var. Biraz zaman gerekir, engel var. Biraz aklını çalıştırır. Umarım çok güzel daha e, sonuçlar alır ve e, güzel günleri görürüz. İnşallah kabul olur. Rabbimin izniyle dilekleriniz hepsi kabul olsun. Buradan görüyorsun bir iki böyle direk gibi sanki biri düşer de biri yerden kaldırıyor gibi bir direk gibi arkasından duruyor. Ve düşenin dostu olmaz demişler de bu çok seviyor, Allah'ın izniyle bir destek sağlayacak ve ona bir yardımcı olacak bir kişidir. Görüyoruz bunu. Canlarım, içiniz o kadar temiz ki dişin de vuruyor. Böyle sanki aydınlanmış önünüzden ve aydınlık görüyorum ve çok güzel aydınlık var önünüzden maşallah. Çok güzel saatler ve dakikalar sizi bekliyor. İnşallah böyle nasıl içiniz aydınlık, tertemiz ve bebek gibi sanki e, bu insan bir kişi görüyorum içi tertemiz bebek gibi. Ama bir türlü şansı yürümüyor ve içi o kadar temiz, hiç üzülmesin, hiç şey olmasın. Ne kadar şimdiye kadar şansın yürümemişse gene şansın çok güzel yürüyecek. Çünkü için temizdir. Rabbimin izniyle gönlüne göre Rabbim umarım size şans verecek İnşallah. Çünkü güzeldir. Önünüz açık canım. Ve çok güzel. Bak bir de biri böyle dudağını bükmüş ve yaşlı bir kişi görüyorum. Orta yaşlı. Böyle dudağını bükmüş, ağlıyor, düşünüp taşınıyor. Böyle bir sanki eski günlerini düşünüyor. Sanki geri gelmez gibi. Ve kendini çok üzmüş ve sanki çocuklarıdır, akrabasıdır, kimdir? Düşmüş şimdi bakmıyor. Çok üzgündür. Sizin hanginizindir ve neyinizdir? Yani sizin haberiniz yok. Bununla ilgilenin. Hem maddi hem manevi sorunu var ve bir hastadır da. Sadece boynu büküktür ve ağlıyor ve üzgündür canım.
Bak buradan bir araba binmişsiniz, otobüs gibidir ya tramvay gibidir. Bir yere gidiyorsunuz, üçlü kişisiniz, üç kişisiniz. Bir seyahat edeceksiniz ve güzel bir umarım yani gezeceksiniz. Umarım güzel bir gezmeler olur sizin önünüzde. Umarım çok güzel olur. Buradan da görüyorum bir düğün var. Bu düğün de hazırlıklıdır inşallah. Ama e, daha şimdilikten hala bir engel var. Bu engel kalkmadıkça yani bu düğün gerçekleşmiyor. Hala zaman gerekiyor. Hala zaman da var. Bir müjde geliyor size. Bu müjde beş vakit, yani beş ay, beş vakit, beş gün. Yani hangisinden birisinden duyarsınız ve çok mutlu olursunuz umarım. Bir gözyaşı dökersiniz. İnanmazsın bunu. Bir sürpriz, bir müjdedir canlarım. Gerçekten. Bakalım tablinize ne çıkacak. Bir gözyaşı döküyorsunuz. O da gerçekten bir birisi size bir hediye gönderecek ve o hediyeyi gördüğü zaman ya duygulanıyorsun, keyiften bir gözyaşı döküyorsun. Çünkü o sizin sevdiğin kişiden geliyor. Çoktandır haber almamışsınız. Bir sürpriz gibi size bir hediye gelecek. Posta ile ya da e, yani hangi bir şey, kargo ile bir şeyle elinize düşecek ve size gelecek canlarım. Allah'a emanet olun ve kendine çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah sizinle.